Bak oğul, yine akşam oldu, yine sabah olacak. Derken yine akşam, yine sabah. Böyle devam edip gidecek. Her gün bir kötü geliyor. Düne dönmek mümkün mü? O güzel günleri yeniden yaşayıvermek mümkün mü ha oğul?
Düne dönmek zor ama geleceği güzel kurmak kolay ana. Bu kötü günler hep böyle mi gidecek? Nasıl zifiri karanlık bir geceden sonra güneş doğuyorsa elbet aydınlık ve güzel günlere ulaşacağız.
Aa oğlan, yüreğimiz kan ağlıyor. Her gün bir kötü geliyor. Ömer Emmi'nin oğlu Yaşar'ın aspapları gelivermiş cepheden.
Kan revan içindeymiş, beş delik varmış cepkeninde.
Ama yüreği sapasağlammış ella.
Yere düşerken bile belinden süngüsünü çekmiş, bir iki adım atmış işte. Yüzü koyun yere kapanı vermiş.
Ömer Emmi'nin bir oğlum daha var. Onu da gönderivereceğim Çanakkale'ye deyiverilmiş.
Aslan Ömer emmim, anam güzel günler öyle kolay kurulmuyor. Bir destan yazılıyor Çanakkale'de. Gerekirse hepimiz o destanın birer parçası olacağız.
Bir kere kötü yazılı vermiş bu ulusun tarihi. Yıllardan beri savaş eksik olmadı hudutlarımızdan. Açlık, yokluk, sefillik. Dert çok ama derman yok be oğul.
Bitecek anam bitecek, hepsi bitecek. Elbet bu kara bulutlar üzerimizden gidecek.
Başaklar biçilivermeden tarlada kaldı. Genç kızlarımızın boynu büküldü yol gözlemekten. İki canlı Elif kız daha yirmisine basıvermeden dul kaldı. Yıllardan beri bakar dururum yollara. Ama ne gelen var ne giden. İşte baban dünya harbine gideli yıllar oldu. Yemen'e gitti dediler. Ama ne kendisi geldi ne de bir haberi.
Anam babam şehit oldu. Ölümlerin en yücesi. O bir insanın yaşarken ulaşabileceği en